Zam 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 zum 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 zombinyo kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Modern Combat beş çekiyoruz. Arkadaşlar yine bugün yanımda kardeşim Ozan var. Arkadaşlar bugün kötü bir şey yaşadım. Ee, bugün sizlere yine bu, bu, bu videoyu değil başka bu videoyu değil e, başka bir video sunmuştum.
Merhaba arkadaşlar.
E, ikinci ikinci bölümündeydik. Ee, iki, yani kaçışın ikinci bölümündeydik videomuzun önceki videomuzda. Ben üçüncü bölümü çekmiştim. Güzel bir videomuz olmuştu ama on beş dakikanın fazla olduğu için e, kabul etmedi. E, tablette oynadığım için kabul etmedi. O yüzden dördüncü bölümü çekeceğim arkadaşlar. Affınıza sığınarak. Oyunumuza başlayalım arkadaşlar.
Evet.
Kaçacağız yine arkadaşlar şehir merkezinden. Benim bildiğim kadarıyla çatılara falan çıkacağız. Oradan e, arkada yani adamları vuracağız. Yine gidelim. Turk Tukura'yı takip edeceğiz. Tukura, evet.
Tukray.
Ya çok kalabalıklaştı arkadaşlar. Gerçekten sağdan geliyorlar. Bizim adam daha önce öyle oturuyor ya. Ölür o.
Arabaların alarmları çalıyor.
Şunu da öldürelim. Gerçekten pompalıyla ateş etmek bayağı zor. Şuraya saklanalım.
Adam gibi, adamlar gibi taramalı alsaydık daha iyi olurmuş.
Taramalı almayı düşünemedim. Belki sonra alırım. Onun için arkadaşlar bugün bu sefer beni mazur görün. Onun için on dakika çekeceğim. Yani daha çok çekmeye çalışacaktım ama maalesef adam bayılmış sadece, yani yerde hala ölmemiş. Adam hala yatarak bile vuramıyoruz yani ya. Pompalının büyük yani hep ya, evin eve çarpıp duruyor. Şuraya geçelim bu arada.
İnşallah on dakika içinde bu oyunu bitirebiliriz.
İnşallah gözünüze layık bir video çekeriz. Kafa vuruşu attık bu arada arkadaşlar. Şuna da bir atalım. Öldürdük. Koşacağız.
Şuradan tavana çıkacağız. Merdivenlerden
Çantaya ulaş yazıyor.
çatıya ulaş diyor.
Çatıya mı?
Sağlığın çok düşükmüş.
Ha, çatıya.
Siper alacakmışız. Çok güzel, çok şey. Şunu öldürdük.
Ama niyeyse çatıya çıkamıyoruz.
Yani kim vuruyor anlamıyorum. Neden ki çatıya çıkamıyoruz? Evet arkadaşlar.
Merdivende adımımız mı?
Evet arkadaşlar, şuradan adam bazuka atıyormuş.
O yüzden çıkamıyormuşuz.
Evet. Şuradan hemen koşalım.
Çıksaymışız arkamızdan tamamen bazuka atacakmış.
Evet arkadaşlar. Evet.
Ha, buradan çıkacak.
Şuradan çıkalım. Bölgedeki düşmanları ele şey yapalım. Arkadaşımızı koruyalım.
Burada bir tane daha bazukacı var.
Şuradaki bazukacıyı öldürdük arkadaşlar. Şuradan kafaya attık. Şurada da kafaya atalım dedik ama atamadık.
Adam hareket ettiği için
Arkadaşlar bir vuramadım.
vurdum.
Bizim arkadaş mı vurdu yoksa ben mi vurdum? Onu ben. Bunu da kafa attık. Ha, bizim arkadaş geliyor mu? Yok.
Sırtından vursaydık nefes kesilebilirdi ama vuramadık.
Bizim arkadaş uyuyor. Bu arada.
Bir tane taramalı alsan.
Buradan adam arkadaş tarıyor buradan. Ben aşağı inip ancak bunu öldürmem lazım. Şuradan hemen aşağı ineyim. Ve şuradan
Yağmur da yağıyor fark edersiniz.
şuradan çok güzel vurdu kafaya.
Yağmur, yağmur da yağıyor fark edersiniz. Zıplaya bas.
Şuradan zıplayalım. Ve şuradan çıkalım. Durun bekleyin. Arkadaşlar çıkılmıyor mu?
Çıkılmıyor, kutu var.
Kutu olduğu için.
Boru varmış.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Mesaj geldi.
Gelmiyor.
İnşallah sıkılmamışsınızdır.
Evet arkadaşlar vurduk ama sert ölmedi.
Ölmedi.
Şuradan kafadan tam atarken kaçtı arkadaşlar. Ben oraya acaba şuraya bir bomba göndersem.
Ya çok kımıldıyorlar.
Arkadaşlar bize doğru geldi ya. Patlatıcıyla öldüler mi?
Ölmüşler.
Evet arkadaşlar.
Aa bak şuradan taramalıyı alabilirsin.
Şuradan arkadaşlar şurada bir silah var. Evet. Tarayalım arkadaşlar şuradan. Geliyor geliyor. Bir dakika kafasından bir tane. Heh, tamam aferin.
Heh, tamam. Çok açıktayım gerçekten arkadaşlar. Yine
Ölebiliriz.
ölebiliriz arkadaşlar. Onun için birazcık şuradan durun. Geçtir. Kapıda çıkalım.
Yandan geçeceksin.
Kapıda çıkacakmışız. Tarayalım arkadaşlar şuradan. Arkadaş çalıştırsın gidelim. Arkadaş nasıl vurduk gördünüz ama arkadaşlar. Şuradan geçecekmişiz. Arkada bomba varmış.
Bomba de, bomba.
Evet, şu bombalı silah.
Canın gidiyor, geriye çekil.
Görme. Arkadaşlar geriye çekilemiyorum.
Kazan baş.
Öldük arkadaşlar maalesef.
Bu başarısız videomuzun sonuna gelelim.
Evet arkadaşlar, yine bu başarısız videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar.
Beğenmeyi ya da beğenmemeyi,
Beğen, beğenmeyi ve beğenmemeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
abone olmayı unutmayın.
Selametle kalın. Gününüzün ilk yarısı ilk yarısı son dakikanızdan iyi geçsin arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz.